İçinde ne büyük acılar, ne ayrılıklar, nice... Babam yetişebildi mi? Kardeşlerim hangi vagonda? Adına vapur bu. Sonraki yıllarda atılan çiçek demetlerine tutunuyor. Artık geriye yapılacak tek şey kalmıştır. Bundan böyle adı yedi cihanda barış olsun. Seni burada bırakarak nasıl olacak bilmem ki. Ben onlara sahip çıkarım. Ama seni burada bırak.
Bu dev ekibi biraz daha sahnede.
Ali İzzetbegoviç rahmetli diyor ki, Srebrenica katliamıyla alakalı unutmayacağız ve unutturmayacağız. Göçlerin hepsi çok zor ve acı. Bulgaristan'dan göçler de öyle, Kosova'dan göçler de öyle, Makedonya'dan göçler de öyle. Acara'dan, Abhazya'dan, Çerkezya'dan hepsinin çok acı hatıraları var. Biliyorsunuz Çerkezistan'dan gelen göçlerde Çerkezler balık yemezler çoğu. Çünkü o sürgün esnasında gelenlerin yarısından fazlası Karadeniz'de boğularak ölmüş. O yüzden o şehitlere saygı dolayısıyla onlar balık yemezler çoğu Çerkezlerin. Evet, Mübadele göçü de çok zor bir göçtür. Bütün sevdiklerini, bütün dostlarını, bütün eşyalarını, evini, barkını, her şeyini bırakmıştır. Aslında o kadar güzel arkadaşlarımız az önce tiyatral olarak hem de halk danslarıyla onları sembolize ettiler ki, o acıları sembolize ettiler ki ne sevdikler ayrıldı biliyor musunuz? Belki onların torunları olarak, çocukları olarak sizler bizler onları görmedik. O acıları yaşamadık. Ama onlar o acılarla beraber bütün sevdiklerini terk ederek ayrıldılar. O yüzden Allah göstermesin bir daha aynı acılara maruz kalmamak adına birlik ve beraberlik içerisinde hayatımızı devam ettirmek ve her zaman da onları anlamak ve anlatmak zorundayız. Dolayısıyla bu yapılan etkinliklerin tamamı bununla alakalıdır. Ben tekrar emeği olan, katkısı olan herkese çok teşekkür ederim. Ama hepsi birbirinden kıymetli. Yavrularımız var, yine yetişkin sanatçılarımız var. Her birine ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.